Orhan Bursalı, ordudan korkma darbe yapmaz. Her fani politikacı muhalefeti tadacaktır. Endişe yok. Şöyle geriye bakıyorum da ordu ve siyaset üzerine onlarca yazı yazmışım. Ordu darbe yapar mı sorusundan başlayarak. Daha bir iki hafta oldu, yirmi sekiz Şubat davasında generallerin haksız hukuksuz, tıpkı Balyoz Ergenekon davalarında olduğu gibi mahkum edilmeleri ve Montreux Sözleşmesi konusunda uyarıcı bildiri yayımlayan yüz dört amiral hakkında yine haksız ve hukuksuz, tıpkı yine Balyoz davalarında olduğu gibi mahkemeye verilmesi üzerine. Adalete ve hukuka aykırı olduğunu bildikleri halde saray neden emekli subaylarla uğraşıyor diye sormuştum. Ordunun darbe yapmasından korktuğu için yanıt buydu. Ergenekon ve Balyoz davalarının da FETÖ ve A K P açısından iki farklı yönü vardı. FETÖ, Erdoğan'a karşı darbe yapmak için kendisinden olmayan cumhuriyetçi, Atatürkçü, liyakat sahibi veya sadece askerliğe gönül vermiş, ülkesini seven subayları tasfiye ediyordu. A K P'nin ise o davalardan temel beklentisi kendisine darbe yapabilecek subayların tasfiyesiyle darbeyi savuşturduğunu sanıyordu. Görmüyordu ki FETÖ'yle ortak hareketiyle kendisine karşı darbe hazırlığına hizmet ediyordu. Ama sonuçta kazançlı çıktı. Kedi gibi dört ayağının üzerine düştü. Hem Atatürkçü diyebileceğimiz subaylar tasfiye edildi hem de FETÖ'cü subaylar. Fakat sarayın korkusu bitmek bilmiyor. Askeri okulları kapattıkları dönemde yerlerine sivil okullardan yüz bin subay, astsubay ve ücretli asker almışlar. Tasfiye ettiklerinin sayısı ise yirmi dört bini aşıyor. Bu sayıyı Barış Terkoğlu'nun Ahmet Zeki Üçok'la yaptığı röportajdan öğreniyoruz. Röportajın konusu Yüksek Askeri Şura'nın yaklaşmış olmasından dolayı yapılacak terfi ve emeklilik işlemleri. Kimler olacak? Bizden değil, dinsiz imansız, üstelik Atatürkçü Kemalist, dahası eşlerinin başı açık türbanlı değil düşüncesiyle bir dizi subayın tasfiye edilmesi endişesi yoğun. Ahmet Zeki Üçok alınanların çoğunun A K P, türban, inanç ve benzeri referanslı olduğunu söylüyor. Tabii bu nitelikteki insanların terfilerinin önü açık. Olaylar, gelişmeler böyle olacağını gösteriyor. Neden? Saray ordunun şüphesiz ki tüm yönetici kadrolarının tamamen kendisine bağlı olmasına önem veriyor. Tüm operasyonlar bunun için. Liyakat sarayı ilgilendirmiyor, bağlılık ilgilendiriyor. Tıpkı A K P içinde, devlet içinde, iktidarın tüm kurum ve kuruluşları içinde talep ettiği ve gerçekleştirdiği bağlılık gibi. Besliyor, siyasetine bağlı kılıyor ve adeta arkasını sağlama alıyor.
Bunları yapmasa, doğal davransa, ordudan darbe gelir mi diye düşünmese gelmez kardeşim. FETÖ'den iktidarını kurtaranın on beş Temmuz gecesi FETÖ'cülerle çarpışan Atatürkçü ve düzene bağlı subaylar olduğunu unutmayalım. Ama totaliter ve totaliterliğe eğilimli liderlerin yapacak başka bir şeyi yoktur. Şöyle düşünüyor olabilirler. Yahu anayasayı istediğim zaman takmıyorum. Yasaları istediğim gibi kullanıyorum. İstediklerim hakkında hukuksuz, adaletsiz, anayasasız davalar açıp içeri tıkabiliyorum. Üstüne üstlük ülkeyi ekonomik olarak da çökertiyorum. Ya bana karşı bir hareket olursa? Olmaz. Korkuya gerek yok. Seçimlerde iktidar değişecek, saray da rahat edecek. Geride bıraktığı çöküntünün üstesinden gelemeyeceklerini düşünüp politika yapacak. Saray da muhalefet olmanın tadını tadacak. Her fani politikacı ve siyasi parti gibi. Bunu tatmayan, tatmak istemeyen politikacı, politikacı değildir. Bu dünyanın insanı değildir. Başka bir şeydir. Aman aman diye endişe içinde yaşar. Ülkeye de büyük zorluklar ve eziyetler yaşatır. Kurtulun, hepsi benim olsun, ben de sürekli iktidarda kalayım düşüncesinden. Rahat olun, fani olun, herkes gibi. Rahat uyuyun. Orhan Bursalı.